Biz geldik. Koşun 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 bakalım. Koşun. Koşun, neredesiniz siz?
Gel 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 gel.
Hadi gel. Gel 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 koca oğlan.
Aşağıdan geliyor.
Neredesiniz? Oh oh, aşağıdan geliyorlar.
Gel gel gel, koca olan geliyor.
Nerede?
Koca olan geliyor geliyor, dur.
<laughs> Evet aynen.
Yavaş yavaş geliyor. Hadi koş. Gelin.
Hadi gelin.
Gel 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 gel.
Koş.
Gel.
Nerede geldiniz mi? O Can yukarıdan da geliyorlar. Bak bak toplanıyorlar.
Geliyorlar geliyorlar. Gel gel karagöz.
Hadi gelin.
Gel, ayağı sakat ya onun.
Ha, ağır ağır geliyor o zaman.
Ayağı sakat onun bak.
Gel.
Gel gel.
Gel kızım, gel oğlum gel.
Gel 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 boncuklar gelin. Koca oğlan, koca oğlan.
Nerede?
Geliyor geliyor.
Tamam.
Koca oğlan gel.
Hadi gelin toplanın. Hadi bakalım. Mamalar geldi, mamalar. Hayır hayır. Koca oğlan. Gel oğlum. Hadi. Hadi koş.
Koca oğlan gel. Gel.
Hadi gel.
Gel koca oğlan, neredesin sen? Gel, hani bayramlaşacaktık koca oğlan. Hani bayram.
Bayramlaştınız. Bugün bir daha mı bayramlaşacaksınız?
Ay bu çamur ne, bu çamur ne? Nereye çamurlara girdin?
Eyvah, nereye girmiş o gene?
Çamurlara girmiş, şu hale bak. Çamurlara mı girdin sen gene? Ver patini, ver bakalım ona. Ver ver öpüşelim hadi.
Bak bak.
Ver, bayramda öpüşecektik hadi. Hadi bakalım, ver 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 ver. Hadi bakalım.
Hadi ikinciyi bayramlaşın bakalım.
Bayram.
Hadi.
Ha?
Heh.
Koca oğlan.
Hadi serelim bezlerini, bekliyorlar. Hadi bakalım.
Haydi koca oğlan. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin.
Geliyor geliyor. Arkanda hepsi.
Gel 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 gel.
Dur ben de <laughs> çıkmaya çalışıyorum.
Gelin.
Gel.
Koşun.
Hadi gelin. Gel.
Gel oğlum gel.
Geliyor geliyorlar.
Gel.
Hadi ser bezlerini Can amcaları. Bunlar çok acıkmış.
Acıkmışlar acıkmışlar.
Dök Can amcaları. Can amcası yesin. Can seni çoğalttım. Can amcaları. <laughs> Seni çoğalttım ben.
Gelin. Hadi bakalım. Hadi oğullarım benim.
Hadi hadi. O dişi de geldi mi?
Haydi.
Aa, gelmiş o da.
Geldi geldi. Yiyorlar yiyorlar.
O da yüklü o da çünkü.
Hadi gel. Hayır hayır, kavga yok kavga yok.
Hayır kavga etmeyin.
Koca oğlan. Koca oğlan. Hani kavga yoktu? Koca oğlan. Bak kavga etme sen.
İyi ki et suyu koyduk Can Can, biliyor musun bak.
Tabii tıkanıyorlar yoksa kuru kuru oldu.
Evet aynen boğazlarında kalıyor.
Koca oğlan sen de gel. Anam koca oğlan var bir tane daha.
Hani?
Bir tane daha geldi.
Gel. Gel, o korkuyor, o ürküyor.
Gel. Dişi.
Evet korkuyor. Şey yapalım, ötekini de dökelim. Yesinler bunu.
Koca oğlan, koca oğlan. Hayır, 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 hayır.
Bak.
Kavga ona dokunma. Ona dokunmak yok. Hey. Hey. Gel, gel kızım, gel. Hayır. Ben buradayım.
Hı.
Ben buradayım. Hadi hep beraber yiyeceğiz. Hayır.
Bak.
Hayır. Kavga yok.
Eyvah.
Gel, gel. Gel.
Heh, hayır.
Bak görüyor musun?
Tamam, yavaş yavaş acele.
Orada yemek var onun peşinde.
Acele etme, acele etme. Sakin.
Dökeceğiz daha, dökeceğiz.
Hadi bakalım, sakin, herkese var. Bak, hayır. Hayır.
Can arkaya atsana o kıza, oğlana bir tane daha.
Kara kız, döverim bak seni. Yapma öyle. Herkese mama var. Aferin, aferin benim çocuklarıma.
Kıyamam.
Aferin size. Ha? Haber akıllı ol, aferin.
Uslu uslu. Uslu uslu. Uslu uslu yiyin bakalım hadi.
Hadi bebişlere gideceğiz, bebişleri göreceğiz daha.
Acaba onlar orada mı acaba?
Yavrulara gidelim. Orada da, orada, orada. Ağacın altına bakmak lazım. Tamam, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Gel koç oğlum.
Evet, ikinci kovamız da geliyor.
Gelin.
Hadi gelin, gel.
Gelin.
Hadi gel. Gel Can amcan dökecek. Hadi gelin.
Hadi gelin bakalım.
Hadi ikinci kovamızı da dökelim.
Gel, gel kızım, gel. Gel.
Hadi bakalım. Şimdi de kuru mamamızı dökelim, yiyin bakalım. Heh. Dur bekleyelim Can, iyice yesinler.
Gel kızım, gel. Gel. Gel, yavrunun gelisine bak.
Kıyamam ya. Dur onları da şuradan çekebilir miyim acaba? Orada.
Yavruları mı?
Evet, annesinin yanındalar. Oraya da koyduk mama. Çünkü bizden ürküp kaçıyorlar. Biz uzaklaştık ki rahat mamalarını yesinler anneyle beraber. Biz bu koca patilerimizi iyicene doyuralım. Onlar da orada yesinler. Bizden bugünlük bu kadar dostlar.
Abone olmayı unutmayalım.
Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Saygılar, sevgiler sizlere. Çok teşekkür ederiz dostlar. İyi günler. Sağlıkla kalın.
Bir damla suya bile mi ihtiyacımız var?
Çok sağ olun.
Onlar için.
Çok teşekkürler.